Arkadaşlar merhaba, saygılar, sevgiler. Üstadlara sözüm yok. Ben bir üstad değilim. Bir yatırım uzmanı da değilim. Sadece yıllarını bu işe adamış, hatıra sayılır kayıplar vermiş, azmetmemiş ve yıllardır bu işten bir şeyler kazanmaya çalışan bir yatırımcıyım. Kendi deneyimlerimi, kendi kendime öğrenmiş olduğum, nasıl bir öğrencinin okuma yazmayı bilmeyip öğretmenin okuma yazma öğrettiği gibi kendime finansman okur yazarlığı öğrettiğim bir yatırımcıyım diyeyim arkadaşlar. Söylemiş olduğum buradaki yorum, talep ve isteklerin hiçbiri yatırım tavsiyesi, al, sat, tut tavsiyesi değildir. Öngörüdür arkadaşlar. Geçenlerde Kontrolmatik'te yapmış olduğumuz yorum birebir Twitter'da takip eden arkadaşlar varsa birebir tuttuğunu görebilir. Şimdiki hissemiz Netaş hissesi arkadaşlar. Netaş hissesi dediğimiz zaman neden Netaş hissesi? 1. Bu şirketimiz Amerika'nın koymuş olduğu ZTE ambargodan dolayı ambargoyu iptal etti ve uzun zamandır zarar açıklamaktaydı ve bu zararları şurada görebiliyoruz bakın arkadaşlar. Güzel bir düşüş yapmış. 36 TL'den 20 TL'lere, hatta 18 TL'lere kadar bir düşüş yapmış. Ve o ambargo arkadaşlar şu an kalktı. Ve şu anda hissemiz Cuma günü itibariyle al verdi arkadaşlar. Şu görüyorsunuz, şu düşüş trendini buradaki nasıl kaliteli bir şekilde kırdığını ve Fibonacci seviyesine gelip oradan satış yediğini. Yani burada tavan vardı arkadaşlar bu arada, tam çizmek üzereydi ama çizemedi. Her neyse arkadaşlar. Şu anda burayı kırdı bu. Ve şöyle de görürseniz bakın. Ichimoku indikatörünü şurada bulut içerisinde al verdiğini çok net görebiliyoruz. Yani bu hisse çok kaliteli gidecek arkadaşlar. Benim öngörüm sadece. Öngörülere dolayı yatırım yapmayın derim. Ama her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Bizim yoğurt yiyişimiz de bu şekilde. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Durum gayet net. Şu görmüş olduğunuz kısımlarda arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Hissemiz kısaca tahmin yürütecek olursak arkadaşlar şu kısımdan şöyle şu kısımları Bir deneme 21.47 gibi bir hareketler. Ardından yıldırma, yoldurma, hisse toplama hareketleri. Tabi bu hareketleri yaptıktan sonra arkadaşlar şu kısımdan sonra kaliteli bir çıkış beklemekteyim hissemizden. Ha bunu tutarsınız, tutmazsınız bir şey diyemem arkadaşlar. Ama şurada bir fincandır, kulptur, kulbun kulbudur. Burada bir hareket bekliyorum. Ha, yükselme trendine girmiş, indikatörler al vermiş bir hisse her daim düşse dahi korkmayacaksınız. Neden? Artık yükselme trendine girmiş bulunmakta. Sizlere kalmış bir şey. Benim söyleyeceklerim bu kadardır. Sağlıcakla, mutlu kalın.